Çay Kanunu ifade ettiğiniz gibi çok önemli bir kanun. Aslında belki kamuoyunda çıkıp beyanda bulunanlar bunu belirtmiyor. Ama bu uzun süre üzerinde çalışılmış, hazırlığı yapılmış bir kanun teklifi. Nihayetinde bütün çalışmalar derlenip toparlanıp İlişkili Bakanlık, Tarım Bakanlığı bünyesinde uzmanlarca, elbette ki bizlerin de katılımıyla yeniden regüle edildi ve son şekli verildi, teklife dönüştürüldü, meclise sunuldu. Çay bu bölgenin, Doğu Karadeniz'in en temel ürünü. Çayla ilgili düzenlemeler yapılmış. En son düzenleme, Çay Kanunu ismiyle yapılan düzenleme seksen dört tarihli beş maddeden ibaret. İçinde çok detaylı düzenlemeler yok. Çay ürününün sorunlarına çözüm üretecek içerikten yoksun. Dolayısıyla bütün bunları göz önüne almak suretiyle bir teklif derlendi, toparlandı, çerçevesi belirlendi. on beş madde halinde meclise sunuldu. Bu bir kanunun ruhu, e, amaç ve kapsamına bakılarak hakkında görüş belirtilir. Dolayısıyla bu kanun teklifinin amaç ve kapsam birinci maddesine baktığımız zaman çay tarımı, amaç ve kapsam itibariyle çay tarımı, e, çay yaprağının satımı, kuru çay üretim ve pazarlamasına ilişkin e, esaslar, görev ve yetkiler ve ayrıca e, çay ticaretine ilişkin düzenleyici ve denetleyici kanunda yer alan kurallara aykırı davranması halinde yaptırımları içeren bir kanun. İşte ikinci maddesinde kavramlar tanımlanıyor. Geleceğiz en önemli madde çayla ilgili beklentilerde kamuoyunda bilmeden, okumadan e, tartışmaya açılan bir, birkaç tane madde var. Dolayısıyla o birkaç madde üzerinde elbette ki insanlarımız görüş ve kanaatlerini çok net bir biçimde ifade edebilirler. Ama tahkir, tezif etmeden, işte hainlik gibi kabul edilmeyecek kavramları kullanmaksızın yapmaları gerekir. Bizim AK Parti olarak, Rize milletvekilleri olarak, teklifin altında imzası bulunanlar olarak, Cumhuriyet hükümeti olarak hele hele işte Cumhurbaşkanımızın her şeyi detayıyla takip ettiği bir süreçte çay üreticisinin, çay tüketicisinin Türkiye ekonomisinin aleyhinde olabilecek <laughs> bir düzenle kim tevessül edebilir? Kim edebilir? Böyle kimin aklına esebilir? Böyle bir şey aklından geçirenin aklından zoru var demektir. Dolayısıyla bu perspektifi baktığımız zaman ben eleştirilere dikkat almak suretiyle bu e, ifadeleri kullanmak durumunda kaldım. E, yıllardır tartışılan bir şey var. E, çayın fiyatı <clears throat> paydaşların katılımıyla yapılsın.
Paydaşta yer alsın, katılımcı bir anlayışla gerçekleştirilsin. Dolayısıyla beşinci maddede çay, yaş çay yaprağı fiyatını belirlemesi için düzenleme yer almış. Burada da düzenlemenin e, Ulusal Çay Konseyi tarafından yapılacağına ilişkin bir düzenleme yer almış. Ulusal Çay Konseyi yeni ortaya konan bir kavram değil. iki bin altı yılında Tarım Kanunu'nun on birinci maddesinde ulusal konseyler yer alıyor. İşte Süt Konseyi var vesaire. Burada da Çay Konseyi, Şeker Konseyi var. <clears throat> Burada üreticiler var, tüketiciler var, e, ziraat odaları temsilcileri var, sanayiciler var, e, Çaykur var, efendim e, bakanlık temsilcileri var. Bunlar ne oluşuyor? Bu eleştiriliyor. Biz bak bu kanunu böyle haksız yere eleştirilmesine asla yol vermeyiz. İlişkili bakanlıkta bu fiyat belirlemesi aşamalarında, sürecinde kesinlikle devre dışı olacak bir algıya yol açacak düzenlemeyi savunmayız. Bu konuda ısrarcı olmayız. Bunu mecliste, komisyonda bunu yeniden <clears throat> İlişkili Bakanlık, Tarım Orman Bakanlığı'nda fiyatın belirlemesinde en etkili aktör konumunda yer almasına ilişkin düzenlemeyi hazırladık. Onu komisyonda e, o değişikliği inşallah sağlayacağız. Dolayısıyla hiç kimse buradan kendisine bir ekmek çıkartmaya çalışmasın. Böyle bir şeye fırsat vermeyiz. Burada çok önemli düzenlemeler var. Bir defa çay ürününün ticaretini yapan gerçek kişiler, tüzel kişiler karma karışık durumda. Kimisi çayı yaş yaprağını alıyor, dökme çay haline getiriyor, paketliyor vesaire, satıyor. Borsada satıyor, dışarıda satıyor vesaire. Bunlar da elbette ki mustahsilin özel sektöre çay satımı fiyatı üzerinde çok etkili oluyor. Bu, bu e, yöntemler, bu uygulamalar. Bunları önlemek amacıyla çay ticareti yapan, çay alımı yapan, Çaykur'un dışındaki e, teş-, teşebbüsleri, gerçek ve tüzel kişileri sınıflandırmaya ayırıyoruz. Lisanslandırıyoruz. A lisansına sahip olanlar, B lisansına sahip olanlar, C lisansına sahip olanlar. Her kurum bir defa bu faaliyeti itibariyle lisans alacak. Daha önce kurulmuş işletmeler bu kanunun yürürlüğüne itibaren lisans şartlarına uyumlu hale işletmelerini getirmek zorundalar. Ve burada en önemli hususlardan bir tanesi <clears throat> dökme çay olarak, yani üzerinde bir marka konmamış, çuvallara yerleştirilmiş, yaş çay yaprağında alınmış. Bunun piyasaya arzı borsalar aracılığıyla olacak.
Fiyatlar görünecek, alım satım belli olacak. Bu da çayın, kuru çayın e, piyasadaki e, fiyat regülasyonunu sağlayacak ve aynı zamanda bu tür çayı elde edip e, satanların mustahsilden yaş çay yaprağı alım fiyatları üzerinde de önemli ölçüde etkili olacak. Önemli düzenlemelerden bir tanesi çok e, sorun oluyordu. Çay atıkları. Maalesef yani kimseyi somut olarak suçluyor değilim. Ama Türkiye'de, Türkiye'de bu güzel yurdumuzda e, iç piyasaya arz edilen e, çay ürünüyle alakalı atık olarak ifade ettiğimiz çay çöp, çöpü, lif, çay tozunu e, çay ürününe katmak suretiyle e, tüketiciye arz edecek eylem ve davranışların sergilendiğine tanık olmuş bir ülkeyiz. Bu konuda çok önemli yaptırımlar getiriyoruz. E, her çay sanayicisi işlediği yaş çay yaprağı miktarı itibariyle hesap edilecek atık miktarını kontrol ve denetleyici organ Çaykur'a ve ya Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetim birimlerine, ki bunlar yönetmeliklerle düzenlenecek, bunlara bildirmek zorunda olacak. Böylece bir denetim mekanizması devreye giriyor ve buna aykırı davrananlar çay çöpünden vesaireden e, çay ürününe karışım yapmak suretiyle piyasaya arz edenlerin tespiti halinde lisansları iptal ve faaliyetlerine men noktasına varıncaya kadar yaptırım uygulanacak. Çay fiyatı ile ilgili ödeme, çay ürününün ödenmesine ilişkin bir düzenleme getirdik. Yani yıllardır çay bölgesinde müstahsilimiz e, sattığı çayın özellikle özel sektör tarafından bir yıl sonra, işte dokuz ay sonra seneye ödenmesine ilişkin e, yakınmalar vardı. E, buna biz e, düzen kuralı getirdik. Bu düzende altı ay içerisinde ödemek zorunda. Ha bunu Çaykur'la ilgili olduğunu söylüyorlar. Zaten Çaykur bizim e, Türkiye'yi yönettiğimiz şu yirmi yıl içerisinde Çaykur'un satın aldığı ürünün bedelini satın aldığı tarihten itibaren bir sonraki ay ödeme yapıyor. Bu yirmi yıldır devam ediyor. Bu uygulama devam edecek. Bu altı aylık düzenleme özel sektörün üreticiden satın aldığı çayın bedelinin ödenmesine ilişkin. E, gecikme olması halinde ne olur, işte bir şey öngörülmemiş, oradan bir çıkarsama yapıldığını görüyoruz. O da genel borçlar kanunu, ticaret kanunu hükümleri burada da uygulanacak. E, böylesine kapsamlı e, e, bir düzenleme getirdik. E, bu, bu işte yeterli değil diyenler oluyor akademik çevrelerde vesairede. E, bütün detaylar kanun tekniği bakımından detaylar kanun metninde yer almaz. Ana konular düzenlenir. Detaylar yönetmelikle yetkili kamu kuruluşları tarafından gerçekleştirilir. Niye bu böyledir?
Ola ki yönetmeliğin uygulamasında e, çiftçinin, tüketicinin aleyhine sonuç doğuracak durumlar olur. Bunları hemen değiştirip uygun olanı devreye koymak için ikinci düzenleme dediğimiz yönetmeliklerin değiştirilmesi daha da pratiktir. Yeniden kanunun meclise sevk edilip bir kanun çıkartmak uzun zaman ayrı. Böylesine e, vizyoner bir kanun e, üreticimize, müstahsilimize hayırlı olsun. E, bunun da meclise görüşülmesi, meclis tatile girdi. E, tatile girmeseydi bu hafta komisyonda görüşülecekti. Tatile girdiği için meclis açılınca bir Ekim'de e, Tarım Komisyonu'nda ilk görüşülecek teklif bu olacak. O orada bu düzenlemeler yapacağız. E, burada bir de şu deniyor efendim, <clears throat> e, çay işte özel sektöre devredildi. Burada Çaykur yok. Ya okumayan, okumayan, araştırmayan e, bildikleriyle kamuoyunu yanıltırsa bu haksızlıktır. Çaykur önemli bir kuruluş. Çaykur'un ayrıca kanun düzeyinde düzenlemesi var. E, kanun hükmünde kararnameyle Çaykur'un yapısal statüsünü düzenleyen doksan altı tarihli uzun bir düzenleme var. Orada Çaykur'un görev ve yetkileri, yönetim biçimi, işte genel müdürler, yönetim kurulunun nasıl çalışacağı, çay ürünüyle alakalı e, neler yapabileceği için detaylar var. Onu tekrar Çay Kanunu'nda tekrarlamaya gerek yok. Yani bilmeyen insanlar hiç olmazsa bilme peşinde olmalıdır diye düşünüyorum. E, bizim getirdiğimiz bu kanun inşallah mecliste, meclisin de vereceği katkılarla, komisyonda gerekli demin ifade ettiğim şekilde e, katkı sağlanmak suretiyle e, müstahsilimizin hizmetine sunulacaktır. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, vurguladınız ama halkın anlayacağı şekilde zannedersem beşinci maddede Ekim ayında meclis açılınca Tarım Bakanlığı'yla beraber bir değişikliğe gidileceği şeklinde belirttiniz.
Ha, biz o tartışılan beşinci madde var. Çay fiyatının Ulusal Çay Konseyi tarafından e, belirlenmesine ilişkin kurala e, bir, bir algı oluşturmak suretiyle bir itiraz var. Biz tartıştırmayız yani bu, bu tartıştırmayız. Vatandaşımız öyle istemiyor. Çaykur mutlaka şey, ilgili bakanlık mutlaka devrede olsun. Çaykur devrede olsun. E, deniyorsa ki devrededir. Bu devrede o olmuş hallerini kanun muhtevasında daha görünür hale getireceğiz. Yani orada da görecekler yani. Yani Tarım Bakanlığı Çaykur bunun dışında olamaz değil. Mümkün değil. İşte Çaykur yok edilecek. Hiç kimse Çaykur'u, çay ürününü e, tamamen özel sektöre devredemez. Biz etmeyiz, hiç kimse de devredemez. Böyle bir düşünce e, akla ziyan bir düşüncedir. İnşallah o görünürlüğü komisyondaki çalışmada gerçekleştireceğiz. Yani ayrıca bir şey daha söyleyeyim. <clears throat> Efendim, Tarım Kanunu var. iki bin altı tarihinde çıkartılmış. Yani bizim hükümetlerimiz zamanında çıkartılmış bir kanun. beş bin dört yüz seksen sekiz sayılı kanun. O kanunun on dokuzuncu maddesinin B bendinde yer alan e, destekleme düzenlemesine de bu kanunda yer vereceğiz. Onu da siz araştırın bulun.